Reddetsem
Burada. Bu akşam, daha doğrusu bugün günlerden ne bilmiyorum ama. Neyse, önemi yok. Kapıda nasıl bir ses çıkarıyorsa artık. Bugün olayımız şu. Ee, bir arkadaşım stand-up gösterisi için davet etti. Ee, bu akşam davetliyiz. Oraya gideceğiz. Ee, kendisi bugün sadece sunuculuk yapacakmış ama bilmiyorum. Belki bir şeyler anlatmasını isteyebiliriz. Şimdi hazırlanalım. Çok fazla bir vaktim yok. Bakalım yarım saatte ya da kırk beş dakika falan kalacak çıkarsam. Yetişebilecek miyiz göreceğiz.
maalesef bazıları akrabam zaten. Ve akrabalar demişken bizim sülalede de isimler hep böyle garip. Mesela amcamın çocuklarına bakıyorum. Dikkat etseniz kuzenim demedim. Amcamın çocukları dedim. Ya bir Kürt asla kuzenim demez çünkü. Bırak amcamın yarın karım da diyebilirim, hiç belli olmaz. Çünkü seçenek çok. Kuzenler açık büfe. Hani bak.
Ben Ataşehir'de oturuyorum, o da Ataşehir'de oturuyor. Bir süre sonra bir sıkıntı olmaya başladı. Ben işe geç gitmeye başladım. Bu çocuk erken gel- geliyormuş. Ben geç gidiyorum, bu çocuk erken geliyor. Ben geç gidiyorum, bu çocuk erken geliyor. Ben otobüsle gidiyorum, geç kalıyorum. Çocuk yürüyerek gidiyor, erken geliyor. Patron canına tak etti. Bir gün konuşmak için beni çağırdı. Dedi ki Timur bak dedi, Abdülsadat yürüyerek geliyor erken. Sen otobüsle geç kalıyorsun. Tamam. Adam haklı ama şöyle de bir gerçek var. Abdülsadat Türkiye'ye yürüyerek geldi. Yani Ataşehir'den Kadıköy koymaz ona. Ufak bir hava alma onun için yani.
Evet, bugün pazar günü ve yat kalk yat kalk artık saat üçe kadar günü gün etmişim. Tabii şeyde havanın güneşli olduğunu da fark etmedim, perde çekileni. Güzel bir günü baltalamışız. Ama en azından biraz daha gün ışığından faydalanmak lazım bugün. Ee, kuzen ve arkadaşlarıyla buluşacağız. Fenerbahçe Trabzon maçı var. Tabii Trabzon'a nanay yapacağız bugün. Of. Bayağı deli gibi uyudum ya sabah. yedide sekizde falan uyudum. Yapmam gereken bir işler vardı. Yani güzeldi. Bir yandan da bir film serisi daha bitirdim. <clears throat> Bugün Trabzon'a çakıp geçeceğiz.
Evet, satışa geldik. Normalde maçı izlemeye gidecektik. Şimdi plan değişti. FIFA atacağız.
Tabii ben bu yeneceğim bunu. on tane atarım herhalde ben.
on farklı.
on fark.
Bu sefer ben yeneceğim.
<laughs> İddiasına girelim mi? Tamam nesine?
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 Fenerli olacaksın.
Sen kim alacaksın?
Ben de Beşiktaşlı olacağım.
Sen isim takım al.
Tamam. <laughs> Şu an FIFA'da sana koyacağım merkeze geliyoruz. Buyur. Ben Real Madrid'i aldım. O da Türk takımı alacakmış. O rahatlığı biliyorum ya. Yenilmenin rahatlığı.
Tabii tabii.
Değil mi? Evet. Ne oldu? İlk el iki bir yenildi.
Ya Beşiktaş aldım, Real'i aldın ya.
Ne yapayım? Evet arkadaşlar, bugün bir devrim oldu.
Yani
Genelde hep beş sıfır, on sıfır yeniyorlardı. Tabii ilk el iki birden yendim ama adam ultiyi açtı ve sekiz iki yendi ama.
E var bunlar ya.
Bugün açıkçası bir sergiye falan bir şeylere gitmiştim. Böyle fotoğraf ve videolar çekmek içimden gelmedi. Anı yaşamak istedim. Ve aynı zamanda çok şey öğrendim ve güzel fikirler elde ettik diyelim. Ee, sonrasında direkt eve gelip tekrar hazırlanıp çıktım. Şey vardı. Ee, Eflatun filminin galası ön gösterimi vardı. Oraya davet edildim. Zaten video kesitini vesaire görürsünüz. Çok fazla bir şey çekmedim. Güzel bir gündü. Şimdi işte ee, eve dönüyorum. Projesinde biraz çalışmam lazım. Şu an projeyi çok fazla göstermiyorum. Ama ilerleyen süreçte onları da buraya koyacağım. Çok güzel şeyler çıkıyor. Bakalım bugünü bu şekilde kapatırız herhalde. Daha bir şey ekler miyim hiç bilmiyorum. Bugün bay bay.
Ben. Ee, bu sefer ne yapacaksınız? Ses arttırmanın yanında bir de program tuşu var. İsterseniz direkt programı değiştireceksiniz. İsterseniz de aynı programda kalıp ses arttırıp azaltma yapabileceksiniz. Şu an peki çok yüksek mi? Yani mesela şu sesler
Yok. Yani önceki takmadan öncekiyle şu anki arasında böyle bir yüzde onluk artış olmuş gibi yani.
normal. Hı hı, tabii yani o olacak ama önemli olan işte cihazı çıkartıp atmak gibi olmasın.
Rahatsızlık olarak da şey yapıyorum.
Peki diğer tarafa alıştık mı biraz yoksa hala böyle bir şey var mı?
Şu an iyi.
İyi değil mi? Dediğim gibi o ilk taktığımız için belki hani biraz tedirginlikten dolayı e, öyle bir acı hissi oldu ama normalde kendiniz takıp çıkartacağınız için oturması gereken pozisyon bu şekilde. Yani sağ tarafta sol tarafta hem hissettiğiniz şekilde hem görüntü olarak böyle olması lazım. Daha dışarıda tutarsak cihazın düşme ihtimali var ve cihazın kazancı da oynar. Yani ses de net gelmez size. Olması gereken şey bu. Tamamen gidebildiği yere kadar gidecek. Zaten daha kulak zarına gitmez yani arada epey mesafe var. O yüzden korkmayın. Ee, sadece hani çok rahatsız ettiyse size dediğim gibi bakarız, hani firma ile iletişime geçeriz.
Anladım.
Ama hani e, kendi kalıbınız olduğu için korkmanıza gerek yok. Zarına daha çok mesafe var. E, ama tabii orada bir doluluk ve dediğimiz gibi basınç olduğu için belki öyle hissettiniz. Hani tıkadık ya hemen. Normal kulaklıkla taksak mesela bir böyle farklı olur. Tabii onlar çok ileri gitmiyor ama yine şöyle taktığımız zaman ister istemez onu hissediyoruz, o basıncı, özellikle kendimiz konuştuğumuzda. Bunda da aynı şekilde daha derine gittiği için bu şekilde olması normal. Şimdi şu şekilde bir bakalım. Bir ses gelecek.
Sağ.
Sağ net duyduk.
Sol.
Tamam. Bu da sağ ve sol cihazın pil kapağını kapattığımız anda e, söyleyecek, işte sağ solu ayırt etmemiz için e, bu şekilde bir uyarı sesi aslında. E, bir de
Pil zayıf.
evet.
Yine aynı şekilde.
Bunları net duyabiliyor musunuz? Düşürmemi ya da yüksel, yükseltmemi ister misiniz?
Net duyuluyor.
Tamam. O zaman bir ayar yapmıyorum cihazdan çıkan sese. Raporla ilgili olarak e, yirmi sekizinde mi siz? Şu an tamamsa böyle kaydedeceğim.
Şu an eee,
Camdan bakabilirsiniz, balkona
yani şu an eee cihazlar kulağımda, tabii dışarıdan sesleri deniyorum yüksek. Her şey bir tık daha böyle daha fazla geliyor. Yani daha fazladan kastım net anlaşılır. Tabii şu an görünmüyor ama garip bir şey yani.
Evet. Hmm, az önce zaten görüntüleri izlediniz. Bugün işitme cihazı taktım. Ee, yani işitme kaybım olduğu için. Ondan sonra biraz da şeydeyim ya. Yakışık bir yerden iniyorum da. Yani <clears throat> işitme kaybım vardı belli bir e, düzeyde. Bunun hem önüne geçmek için hem de bir yandan sesleri ve aynı zamanda çevre seslerin bazılarını duymuyordum. Şu an kulağımda takılı bir cihaz var ama çok görünmüyor. Zaten hiç görünmüyor. Şöyle bakabilirsiniz. Ee, şu an her sesi ince ince duyuyorum ya. Şöyle dün bir türlü videoyu bitiremedim. Yani bitiriş için bir konuşma yapmak istedim, olmadı. O yüzden yine balkonu seçtim. Ee, şöyle dün doktora, doktor değil daha doğrusu da işitme merkezine gittim. İşitme merkezinde e, kalıplar alınmıştı zaten. E, geçmişe not videosunda vardı. Yine buraya belki eklerim, bilmiyorum. E, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Hatırla. İşte cihaz yapılmıştı. Bununla ilgili haber gelmişti. Bugün yirmi bir Mart falan olması lazım, bilmiyorum. Ya da yirmi iki de olabilir. Ee, gittim. Deneme yapıldı. Deneme neticesinde e, hatta ilgili kişinin de bana söylediği şeyler oldu. Bunlarla ilgili. Yani e, cihazı taktım. Taktıktan sonra zaten kulağınızın içinde kesinlikle belli olmuyor ve balkona çıkmamı istedi. Ya da ne bileyim e, pencereden dışarıya çık bir dinle dışarıyı falan. Dinledim ve çok şey kaçırdım, fark ettim. Yani beş metre altı metre ilerimdeki insanların sohbet ettiği işini bile <laughs> duydum. Yani o kadar bir fark gösterdi benim için. Sonra temizlik kiti, e, pili vesaire falan nasıl değiştirilir onları anlattı bana. Yani teknoloji bayağı gelişmiş. Hani bu konuda sıkıntısı olan arkadaşlar varsa, ne bileyim sağ kulağım az duyuyor, sol kulağım az duyuyor ya da ne bileyim e, ikisi de az duyuyor olabilir. Çevre sesleri daha az duyuyorum. Tiz Yani kesinlikle arkadaşlar çekineceğiniz hiçbir şey yok. Kulağınızın içine kadar e, Takılıyor. Kulaklarına hiçbir zararı yok. Ee, rahatsız eden bir şey de yok. Sadece kendi sesinizi bir tık daha fazla duyuyorsunuz. Yani kulağınızı kapatırken böyle iki tarafı kapatıyorsunuz ve konuştuğunuzda kendi sesinizi baskın duyuyorsunuz. Bu cihazda da sadece bunu e, yaşıyorsunuz ve alıştıktan sonra kesinlikle hiçbir şey olmayacaktır. Sonra işte dışarı çıktım cihazla beraber. E, tramvaya bindim. Tramvaydan işte metroya aktardım. Metrodan sonra kuzenimle ve arkadaşlarıyla buluştuk. Yani her şey o kadar net ve akıcı ki. Ve şöyle söyleyeyim size. E, normalde yağmurlu havada yürürken botunuzda suya bastığında şap şap sesini duyarsınız ama sonrasındaki devam eden o sesi çok duyamıyorsunuz. Ee, hani işitme kaybı olan arkadaşlar için söylüyorum. Onları bile çok net baskın duymaya başlıyorsunuz. Ee, sonra diyorsunuz ki ya benim dünya için çok fazla kaçırdığım bir melodi varmış. Yani böyle olduğumu <laughs> düşünüyorum. Böyle olduğunu düşünüyorum ya da fark etmez. Yani bunu değiştirmek sizin elinizde ve gerçekten çok basit. Her şeye ulaşabiliyorsunuz. Teknoloji de bu kadar gelişmişken. O yüzden e, göz, kulak, ayak, el, kol hiç fark etmez. Herhangi bir e, size rahatsızlık veren bir şey varsa şimdiden yola çıkın. Ben bu e, konuyu on sene önce küçükken doktora gittiğimde de fark etmiştim ama e, o zaman çocuktum. O yüzden istemiyordum. Şimdi değişim değişim diyordum ama aslında değişmiyorum. Gelişiyorum. Bunun farkındayım. Sonrasında işte okey oynamaya gittik yine. Onları da ekleyeyim. Şimdi dünyanın sesini daha net ve daha anlaşılır dinlemeye başlayalım o zaman. Yani şöyle. Her şey net. Hiçbir şeye geç kalmayın arkadaşlar. Her konuda ve bu videoda bu şekilde. Bu şekilde değil yani. Bir yandan da eve geç geldim biraz. Sonrasında ee, güzel bir sohbet oldu. Güzel fikirler aldım. Ee, hatırlamam gereken şeyler vardı. Onları hatırladım. Açıkçası PLOG ikinci bölüm çok fazla beni tatmin etmeyecek gibi ama en azından üçüncü bölüm için güzel fikirler oluşturmaya başladım, başlıyorum. Ee, yani bu şekilde.